Beraber e, Minecraft'ta yine yaptığım hapishaneyi tanıtacağız. Hadi başlayalım. İlk başta şuradaki yataktan girişi var. Hadi girdik. Burada iki adet koyunum var. Şimdi şuradan. Ama şuradan çık. Ondan sonra buraya geldiğinizde ise buraya geldiğinizde ise büyük bir koyunum var. Şimdi ona bir tane eş bulup geleceğiz. İşte burada koyunlarıma bakım yapıyorum. Özel polis koyunu ikisi de. Sonra dur, elimde yok kalmış, pardon. Bakın burada elmastan şeyim var. İşte elmastan yaptığım at ahırı var. Orayı buradan göstereceğim. Burada benim güzel atım var. Çok demirden at. <laughs> Pardon, ondan sonra giriş katından başlayacağım. Tam da yanlışlıkla yukarıya çıktım. Bu arada e, burada da bir tane gizli geçit var. Buradan girdiğinizde tavuklarım kalıyor burada. Burada dişi kız atım kalıyor. İsmi yok. İsimsiz kendisi. Bura normalde tavuk ahırıydı da. Sonradan böyle bir yer yapmaya karar verdim. Ondan sonra şuradan girişi var buranın artık. Buradan sonra malikaneye giriş yapıyorsunuz. Girdiğimde burada İran doğrudan yaptığım köylü kafesi var. Burada, burada köylü var mıydı hatırlamıyorum onu pek. Ondan sonra bir üst kata çıktığınızda e, oraya maalesef giremiyoruz. Buradan gireceğiz o yüzden. Şuradan şöyle zıplayarak giriliyor oraya. Bir dakika, orada ne var ki ne? Ha, buraya köpek kulübesi işte. Giremiyorum buradan. Ben şuradan gideyim en iyisi ya. Pembeli yerden. Şuradan pembeli yerden gir. Oğlum giremiyorum lan. Şuradan atlarım ben. Heh. Burada elmas atım var. Burada köpeklerim var. Bu tarafta ise kedilerim var. Şimdi onları göstereyim. Nerede oğlum burada? Aa, önceki kata düştüm. Önceki kata düştüm yanlışlıkla arkadaşlar. Burada kedilerim kalıyor. Bakın iki tane miyav. Evet, iki tane sarman kedi. Şuraya kapatayım ben bir. Hemen diğer kata geçelim. Diğer kat. Anam bir şey oluyor lan tablete.
Evet, güzel. Oğlum nasıl gireceğiz? O dönüş yapıyoruz. Şuraları kapatayım ben. Ondan sonra bu kat benim katım. Böyle burada demirler var bir şeyler girmesin diye. Burada benim ekipman takıcım var. Bakın. Ya bu dispenserin. Pardon, bunda değildiler. Bundaydılar. Bakın ekipman attı. Böyle bir şey işte dispenser. Ondan sonra burada fırın var. Fırını zaten hepiniz biliyordur Minecraft oynayan herkes. Ee, arkadaşlar maalesef şöyle bir sıkıntı var. Dışarıyı göstereyim. Bakar mısınız dışarıya yağmur yağıyor. İşte böyle. Maalesef dışarıya gösteremeyeceğim. Çünkü arkadaşlar e, yağmur yağıyor ve üst kat şimdi sımsıkak olmuştur. Ama bir göstereyim neyse. Gündüz ya. Yağmur çok bir etki etmez. Umarım gündüzdür. Evet, gündüz. Sadece sis basmış. Birazcık sis basmış o kadar. Evimin içinde yağmur olmasın diye evimin çatısını kapatıyorum. Evet, buraya geldiğinizde burada köylü hapishanem var. Çok güzel. Demir kapılı. Ondan sonra bir üst katta idam makinesi var. Bakın. Gördünüz mü? Bu idam etmeye yarıyor. Bu kadardı yani. Sizce hapishaneme kaç puan verirdiniz? Bu arada burada benim minik evim. Onun yanında minik kalıyor. Burada av köpeklerim. Orada bir av köpeğim. Diğerleri içeride. Tavuklarım yere yumurta yapmışlar. Aferin size iki tavuklar. Yapmaya devam edin de şuralarda kapatayım. Niye? Çünkü köpeklerim ıslanmasın. Bakın burada da bir adet tavuk var. Burada gene bir köpek. Ve burada benim evim değil, bu kadar. Yani Minecraft'ta en son tabii ki de çok eskilerde bayağı gelişmemişti o zamanlar. Kwai'deydim. Şimdi Minecraft yükledim. Ve çok güzel. Bakın okum da var. Çok güzel. Bu videomuzda bu kadar da kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. TikTok dizinin yayınlanacağı kanal Lubokko. Luna Bokko da Lubokko yazıyor orada. O kanalda yayınlanacak TikTok dizisi normalde Patatescikler sekizde yayınlayacaktım ama o kanal yani bu ekipmanımda olan TikTok kanalında olduğu için maalesef ondan yapmak zorunda kaldım.